Merhabalar, ben G C M Yatırım'dan Umut Tuncer. Bugün bu akşam gerçekleşecek Fed beyanatı ile ilgili biraz konuşacağız. Detayları incelemeye çalışacağız, özet geçmeye çalışacağız. Şimdi en baştan söyleyelim, herhangi bir değişiklik beklenmiyor ve bu buna neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Peki toplantıyı niye takip ediyor olacağız? Özellikle yılın devamına, tabii burada baskın olarak da Haziran toplantısına ilişkin beklentileri takip ediyor, izliyor olacağız. Ve bu beklentiler açısından da e, projeksiyonların da olmadığı bir toplantı olacak bu. Haziran'da göreceğiz yeni projeksiyonları. E, hem beyanatın içerisindeki ipuçlarını takip edeceğiz hem de tabii ki Powell'ın konuşmasını izliyor olacağız. Ben sadece bu görseli son Mart toplantısında yayınlanan projeksiyonları bir hatırlatma amacıyla sizlere tekrardan göstermek istedim. Şimdi burada e, büyümeyle ilgili aşağı yönlü revizyonlar gerçekleşmişti. E, iş, işsizlikle ilgili sınırlı bir yükseliş gerçekleşmişti ve enflasyon tahminlerinde de yine yukarı yönlü sınırlı yükselişler, e, yukarı yönlü revizyonlarla birlikte üç nokta dokuzluk medyan faiz beklentisi oluşmuştu. Bu da iki faiz indirimi beklediğini Fed üyelerinin göstermişti. Yani bu Fed üyelerinin görüşlerinin medyanını temsil ediyor. E, şimdi fakat bunların hepsi tarifelerden önceydi. Yani bir tarife gündemi vardı. Trump'la birlikte zaten bu gündemdeydi. Ancak bu kadar yıkıcı olması beklenmiyordu. Dolayısıyla Fed'in bu konuda görüşü sürekli merak edildi. Fakat Fed bu konuda henüz aceleci olmak istemediğini, en azından çoğu üye, Powell'ın da dahil olduğu pek çok üye bu konuda aceleci olmayacağını ve veri odaklı ilerleneceğini söyledi. Zaten tamamen şu an bir teoriye göre karar almış olacak eğer acele bir karar almış olsa. E, istihdamda bir kırılganlık görünmüyor. Tarım dışı istihdam verisi beklentinin üzerinde geldi. Sadece beklentiye kıyasla iyi gelmesinin bir önemi yok ama istikrarlı seviyelere kadar ulaştı. E, işsizlikte bir kırılganlık görünmüyor şu an için. E, işin daha da ciddi tarafı tarifelerle ilgili henüz bir netlik yok. Ve netlik olmadığı için de etkilere ilişkin her şey de şu an teoriden ibaret. Yani şu an varsaydığımız şey piyasalarda tedarik sorunlarının olabileceği, tedarik sorunları giderilse bile, diyelim ki farz edelim hiçbir tedarik sorunu olmadı ve tüm üreticiler, tüketiciler bu tarifeleri kabul ederek satın alımlarını gerçekleştiriyor. O zaman özellikle Çin ve A B D pazarı arasında iki katını aşan fiyat değişimleri görülmesi gerekiyor. Ki A B D'nin diğer ülkeleri de uyguladı biliyorsunuz. Taban olarak yüzde onluk bir tarife var. Bunu Çin dışındaki ülkelere doksan gün süreyle askıya almıştı.
Konuyu uzatmayacağım. Sadece hatırlatmak amacıyla sizlere bir özet geçmeye çalışıyorum. E, ve son olarak da burada A B D Hazine Bakanı'nın da açıkladığı şekilde ve Ticaret Bakanlığı, iki ülkenin Ticaret Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalara göre bu hafta sonu A B D ve Çin yetkilileri ilk kez resmi temaslarda bulunacaklar. Ee, İsviçre'de, Cenevre'de gerçekleşecek hafta sonunda bu temaslar. Ee, ve buradan gelecek haberlere bakılıyor olacak. Piyasa çok iyimser değil. Eğer takip edenleriniz varsa muhakkak bir iyimserlik var ama bu geçtiğimiz haftaki yükseliş de zaten bir miktar sönümlendi sanıyorum. Ee, etkisi yani e, hazmedildi. Ve e, ikinci durum da burada e, bir, işin bir tarafında Trump'ın olması. E, Trump'ın şu ana kadar çok dengesiz bir politika izlediğini takip ediyoruz. E, yani günü gününü tutmayan açıklamalar yapabiliyor. E, dolayısıyla e, birazcık piyasa temkinli seyrediyor ki bizim de önerimiz zaten bu şekilde. E, bunun yanında enflasyon tarafında şimdi diğer e, grafiklere de bir göz atalım. Şimdi burada A B D on ve iki yıllık tahvil faizleri on yıllık maviyle iki yıllık turuncuyla göreceğiniz. Burada katı seyri göstermek için sadece bunları koydum. Bunun dışında da beyazla gördüğünüz çizgi yıllık enflasyon. Yıllık enflasyon da yani TÜFE rakamında ılımlı bir seyirle birlikte iki nokta otuz dokuz iki nokta dörde kadar bir yavaşlama gerçekleşti. Fed'in hedefinden hala uzakta seyretmekte. Ancak eğilim aşağı yönlü. Yani sadece bu göstergeye bakarak yorumluyorum şu an. Biraz sonra işin biraz daha e, arka yüzünü diyelim gösteriyor olacağız. Bu da çekirdek P C E enflasyonu. Biraz önce şimdi burada iki altmış dört, iki altmış beş onu yuvarlayalım. iki altmış beş e, civarındaydı. Burada da yıl sonu hedefinin, yıl sonunda tahmin edilen e, seviyenin iki nokta sekiz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, şu an için e, oldukça ılımlı görünüyor tahminlerin daha altında. Ancak henüz yılı sonlandırmadık. Riskler bertaraf edilmedi henüz. E, Zaten yılın ilerleyen zamanlarında bir miktar toparlanma ihtimali bekleniyordu ki tarifelerden önceydi bu. Trump'la birlikte ısınan ekonomiyle birlikte, ısınması beklenen ekonomiyle birlikte. Çünkü daha genişleyici bir maliye politikası izlemesi bekleniyor. Buna ek olarak tarifeler de gündeme gelince tarifelerin tedarik sorunu başta belirttiğim gibi ve tedarik sorunu oluşmasa bile ki oluşacak. Buna ek olarak zaten halihazırda devam etmekte olan ticaretin maliyetini de yükselteceği için bir kısa sürede de olsa, kısa bir dönem içinde olsa ki kestirilecek bir dönem değil bu tam, enflasyonu yükseltmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu dengeler bozuldu şu an için. Projeksiyonlarda Haziran ayında bunu takip ediyor olacağız. Fakat diyelim ki şu an tarifeleri konuşuyoruz. Yine bu tabloya baktığımızda Fed'in aslında Haziran değil Mayıs toplantısında bile, bu akşamki toplantıda bile faiz indirmesi normal karşılanabilirdi. Bunu da yine bilgi verme amaçlı, herhangi bir anlam taşımıyor. Burada da e, beyazla görülen e, çizgi Fed'in Haziran ayında swap piyasalarında fiyatlanan e, bir e, gösterge bu. Haziran ayında Fed'in hedef faiz bölgesinin nerede olacağına ilişkin. Burada seviyeden çok şu Nisan ayındaki hareketi göstermek istiyordum ben size. Bakın şu e, sağdan üçüncü diyelim dikey çizgi e, Mart, otuz bir Mart'ı temsil ediyor ve iki Nisan'da biliyorsunuz tarifeler açıklandı. <clears throat> Bu işin sonu stagflasyon görünüyor. Evet ama e, ölçülebilme kısmı çok sıkıntılı olduğu için e, Fed'in geç kalıp kalmadığı konusunda e, pek emin değilim. Çünkü stagflasyonla mücadele merkez bankalarının en zorlandığı şeylerden birisi. Yine bunu tabii olası önlemleri de konuşuruz. Şimdi burada e, beyazda gördüğünüz çizgide faiz indirim beklentilerinin artması bu beyaz çizgiyi aşağı yönlü ilerletir. Büyüme endişeleriyle birlikte bir miktar korku oluştuğunu görüyoruz ama enflasyon endişesinin daha öne çıktığı şu an için görülüyor. Bu mor çizgi de on ve iki yıllık tahvil getirileri arasındaki makas. Burada da on yıllık tahvil faizinin enflasyon değişimine daha hassas oluşuyla birlikte makasın açıldığını sadece bunu göstermek istedim ve uzun süreden beri görülen en yüksek seviyelere yüzde dördün üzerine, pardon e, sol eksende yazıyor bu, elli puanın üzerine tekrardan çıktığını görüyoruz. Şimdi benim asıl burada göstermek istediğim şu, ekonomik göstergelere sadece baktığımızda pek bir şey çözemeyeceğiz. O yüzden şöyle desteklemem gerekiyor. Örneğin geçtiğimiz günlerde Conference Board'un açıkladığı, şöyle karşınıza sayfasını getireyim direkt. Şu sunum kısmını da kapatalım. Ha, bir de bu da C M E'de daha önceki yayınlarımızda da paylaşmıştık. Haziran toplantısında faizin hangi bölgede olacağını gösteren, olmasının beklendiğini gösteren tablo. Ve yüzde yetmiş civarında bir ihtimalle faizin Haziran toplantısında da sabit kalması bekleniyor. Bu geçtiğimiz hafta yüzde ellinin altına kadar gerilemişti. Sonrasında tekrardan güç kazanmış görünüyor şu an için. Sorun enflasyon, sorun katılımcımızın da belirttiği gibi stagflasyon riski, yani düşük büyüme veya gerileme, daralma ekonomide, işsizliğin artma ihtimali, zayıf istihdam piyasası ve yüksek enflasyon. Şimdi Conference Board'un hazırladığı bu tüketici güven endeksi verisinde bakın burada maviyle görülen şey, iki tane ana alt kalemi var bu tüketici güven endeksinin. Birisi mevcut koşulları ölçen değişkenler, diğeri de beklentiler, sonraki döneme ilişkin soruların oluşturduğu endeks puanlama sistemi.
Şimdi maviyle gördüğünüz kısım, dikkat ettiyseniz pandemiyi de geçtim. Yani şu griyle gördüğünüz kısım resesyon, pandemiyle birlikte yaşanan resesyon. Oraları da geçtik. Bu neredeyse artık iki bin yedi iki bin sekiz mortgage krizinden sonraki uygulanan para politikaları ile birlikte bu çalkantılı döneme kadar dönmüş durumda. Dolayısıyla oldukça sıkıntılı bir süreç. Biraz önce baktığımız ekonomik göstergelerde bunların hiçbiri yok. Bunlar hesaplama dönemi daha geçmiş döneme ait. Dolayısıyla yani etkisini çok daha sonraki göstergelerde göreceğimiz başlıklar bunlar. Fakat işletmelere uygulanan, uygulanan, hane halklarına uygulanan e, anketlerde bunu çok daha erken görme ihtimalimiz var. Ama e, hane halkı veya işletmeler şunu da göremiyor şu an için. Çünkü imkan yok. Çünkü gerçekleşmedi henüz. E, müzakereler devam ediyor. Daha sertleşecek mi üslup veya politikalar? E, veya yumuşayacak mı? Hangi ülkelerde yumuşayacak? Tamamen bir yılan hikayesi şu anda. Hindistan örneğin e, A B D ile otomotiv alışveriş konusunda tarifeyi yüzde sıfıra, yani tamamen kaldırmayı teklif etti. Şimdi bunu Hindistan'a diyelim ki kabul etti. Diğer ülkelerle ne yapacak o zaman? Gibi birçok karmaşık başlık var. Daha takip edilmesi gerekiyor ki Fed bunların hiçbirini bilmeden faiz indirirse enflasyonla ilgili mücadele kısmı tekrardan boşa çıkabilir mi? Böyle bir soru da var. Fakat bu da şunu aklımıza getirecek. Daha önce bununla ilgili yayın yapmıştık, raporumu hatırlayamadım ama şimdi para politikasının enflasyon üzerinde yayın yapmıştık bununla ilgili. Enflasyon üzerinde etkisini sınırlayan faktörler var. Tedarik zincirinde oluşan şeyler bunlardan birisi. Yani e, talep kaynaklı enflasyonla mücadele etmesi açısından para politikası, yani Fed'in araçları kuvvetli. Ancak arz yönlü veya siyasi gelişmelerle birlikte kaynaklanan fiyat gelişmelerinde para politikasının çok da bir önemi kalmayabilir. Pandemi döneminde bunu gördük. O dönem e, tüketimi faizle birlikte yönetmeniz çok güçleşebiliyordu. Çünkü sorun tedarik zincirindeki bozulmaydı. Dolayısıyla orada tamamen büyümeyi destekleyen adımlar atıldı. Şimdi aynı şey bekleyeceksek eğer, eğer aynı şeyi beklememiz gerekiyorsa Fed'in faiz indirmesi gerekiyor. Eğer önceliği büyüme kabul edecekse. Ki Avrupa Merkez Bankası buna benzer bir uygulamayla, buna benzer uygulamada, buna benzer bir yaklaşımla faiz indirim kararı aldı. Bunun dışında e, enflasyon beklentileri de burada yüzde yediye çıktı. on iki aylık enflasyon beklentisi Conference Board'un burada göreceksiniz. E, yüzde yediye kadar çıktı. Yani şimdi bir yüzde iki yüzde üç arasında enflasyon oranlarından bahsediyoruz. Hedefe biraz mesafesi bulunan enflasyon oranlarından. Hane halklarında bu on iki aylık enflasyon tahmini yüzde yediye ulaştı. Yani enflasyon beklentileri pek iç açıcı değil. Şu an güncel görünüm iyi görünüyor. Eğilim iyi görünüyor. Ancak tüketici beklentileri ki işletme beklentilerinde de aynı şey geçerli. Bu şekilde bir tablo maalesef yok. Bir de bu hafta açıklanan bu hizmet P M I, I S M'in açıkladığı hizmet P M I, onu da kısaca göstermek istiyorum. Sonra sorularınız olursa onları da yanıtlamaya çalışalım. Ee, şimdi burada da göstermek istediğim kısım şu. Aynı o katılımcımızın dediği gibi stagflasyon riskinden bahsetmeye çalışacağım zaten. Ee, bakın burada fiyat çok önemli kalemlerden birisi fiyat. Burada fabrika girdi çıktı fiyatları. Bu fiyatlarda artış hızı tarifelerden önce de çok fazlaydı. Şu an daha da artmış durumda. Yani altmış nokta, bu genişleme eşiği elli P M I verilerinde ve altmış puan, altmış beş puan bunlar çok yüksek rakamlar. E, dolayısıyla bu at-, e, girdi çıktı fiyatlarındaki artış hızı doğal olarak eninde sonunda satış fiyatlarıyla birlikte tüketiciye yansıtılacak. Ve bu da enflasyonu etkileyecek. Dolayısıyla böyle bir sorun da var. Bunlar, e, raporu incelemek isteyenler doğrudan kaynak sayfaları bunlar. Bunlardan inceleyebilirsiniz. Bir de stok faaliyetlerinde biraz artış var. Stok faaliyetlerindeki artışı da şu şekilde yorumluyoruz. E, tarifelerin yol açtığı belirsizlik öncesinde şirketlerin biraz kendilerini koruma amacıyla daha sonraki aylarda bunu çok daha yüksek fiyatlara alabilecekleri için şu andan stoklarını, stok aktivitelerini arttırdığı görülüyor. İşin e, kötü kısımlarından biri de her ne kadar işte Mart ayına göre Nisan ayında daha ılımlı bir tablo gösterse de istihdamın hala geriliyor oluşu. Bakın iki aylık trendini oluşturmuş. Yani üç, bundan üç ay önce genişleme gösteren istihdam e, hizmet sektöründe şu an için iki aydır daralıyor. Bu da imalat P M I. İmalat aktivitesinde buna da bir kısaca bakalım. Bakın altmış dokuz nokta sekiz, yani yetmiş puan neredeyse e, ve yedi aydır bu şekilde yükseliyor. Fiyat hız artışı hızlanmış. E, istihdam konusunda daha kötü. İmalat aktivitesinin, imalat sektörünün daha kötü olması oldukça doğal zaten. İmalat e, sektörü hem para politikasına hem siyasi gelişmelere, jeopolitik gelişmelere çok doğal olarak daha hassas şekilde davranıyor. Çünkü birçok, neredeyse her şeyin fiyatı imalat aktivitesi için önemli. Üretim, siparişler neredeyse hepsinde zaten manşette daralmayı göstermişti. Bu şekilde bir tablo var şu an için karşımızda. Burada da stok faaliyetleri genişlemiş ama e, hizmet tarafındaki kadar yüksek değil.
Dolayısıyla şimdi önümüzdeki süreçte e, bu ne grafiğiymiş tahvil. Fed tarafında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Dedik ki sonraki toplantıya ilişkin ipuçları önemli olacak dedik ama bu ipuçları neler olabilir? Şimdi e, şu anki risklerden, koşullardan bahsetmeye çalıştım. Anketler kötüye gidiyor. Göstergelere bak bakarsak çok fazla bir sorun yok. E, A B D ekonomisi ilk çeyrekte sıfır nokta üç daraldı bu arada. Daha tarifesiz A B D ekonomisi. E, dolayısıyla resesyon riski. Resesyon, yani resesyon deyince de böyle çok aslında büyütmemek lazım. A B D ekonomisi zayıf büyüyecek bu sene. Bu eksiye geçmiş, eksi sıfır nokta bir olmuş veya sıfır nokta bir büyümüş. Biz, biz bunu en azından yatırımcı olarak, işlem yapanlar olarak çok fazla fark etmeyeceğiz bu ikisi arasındaki farkı. İki söylediğim oran arasındaki fark. Sadece psikolojik eşik olacak o. Burada Fed'in politikasını hangi soruna öncelik vererek ilerlettiği oldukça önemli olacak. Şimdi eğer e, burada enflasyonda enflasyona ilişkin riskler diyelim vurgulanırsa, ki vurgulanması sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Önceki toplantıda da zaten enflasyon öncelikli olarak belirtilmişti. Enflasyonun hedefe doğru ilerlemesinde riskler olduğu, şu anki koşulların belirsiz olduğu tarzı aslında Mart toplantısında söylense çok da e, bu şahin bir açıklama değil diyeceğimiz şeyler bu sefer görece şahin olarak e, algılanabilir bu tonlar. Dolayısıyla bu e, endeks tarafında baskı oluşturma ihtimali olabilen bir senaryo. Bunun dışında istihdam piyasası bu geçtiğimiz haftaki tarım dışı istihdam biraz dengeleri bozdu. İstihdam kötü gelseydi Fed'in faiz indirimine ilişkin beklentiler belki biraz daha Haziran toplantısı için diyorum, biraz daha güçlü kalabilirdi. Yine elliye elli veya daha güçlü ihtimalle faiz indirimini fiyatlayabilirdi piyasa ama tarım dışı istihdam birazcık e, bu işi dengeye soktu diyebiliriz. Yani istihdam piyasasına ilişkin korkuyu birazcık geçici de olsa şimdilik azaltmış gibi görünüyor. Bu da Fed'in sabırlı olabileceği düşüncemizi destekledi şu an için. Dolayısıyla önümüzdeki saatlerde bizim asıl takip edeceğimiz şey Haziran ayında şöyle diyeyim hatta faiz indirimleri yılın ikinci yarısına mı kalacak yoksa Haziran'da mı gerçekleşecek? Tek arayacağımız cevap bu. Ve dediğim gibi bunu detaylarda aramaya çalışacağız. Ve Veri odaklı ilerleneceği, tarifelerle ilgili beklemenin süreceği, enflasyonda şu an için risklerin hala devam ettiği tarzı ifadeler, normalde yumuşak karşılayacağımız ifadeler bu kez piyasa psikolojisini daha fazla etkileyebilir. Çünkü dediğim gibi yüzde yetmiş de çok bu kadar az vakit kala toplantıya, Haziran toplantısından bahsediyorum, bu akşamkinden bile değil. Bu kadar az bir süre kala Fed'in bu kadar hala belirsizlik taşıması piyasaları volatil hale, riske açık hale, yani hareketliliği çok fazla yükseltecek hale getirebilir. Yine o zamana kadar birçok veri takip ediyor olacağız tabii. Bu da bize yol gösterecektir. Ee, evet, benim sanırım anlatacaklarım bunlar. Yani bu devam edersem tekrarlamış olacağım sadece. Sizin sormak istedikleriniz varsa e, soru bölümünden iletebilirsiniz, konuşabiliriz. <clears throat> Bu arada işte altında doğal olarak bir sıkışma görülüyor şu an için. Dolar endeksinde e, toplantı öncesi görünüm. Yani oldukça doğal bir bekleyiş hakim. Şurada daha önceki çalışmalarımızda şunlar kalmış. Sıkışmalar böyle önemli başlıklar öncesinde oldukça doğal. Nasdaq tarafında bir miktar satış sonrası düzeltme var gibi görünüyor. Tabii bir yandan da işte bilanço sezonları var Avrupa'da, A B D tarafında. Çok kritik olanlar aslında geride kaldı ama hala devam ediyor. Bu da etkiliyor piyasaları. Bu arada işte e, F E D'den e, sonra da özellikle tarifelere ilişkin gelişmeler çok yakından takip ediliyor olacak. Dediğim gibi bir de şöyle bir risk de var. O kadar agresif politikalar uygulandı ki şu ana kadar A B D ile Çin arasında. Yani yüzde yüz yirmi beş, yüzde yüz kırk beş de sanırım, hatam varsa düzeltin lütfen. Yani A B D yüzde yüz kırk beşe kadar çıkardı tarifeleri bazı kalemlerde. Çin'de yüzde yüz yirmi beşe kadar ve Çin dedi ki artık pratikte herhangi bir anlamı yok daha fazla yükseltmemizin. Yani herhangi bir şey fark etmeyecek bu, bu oranlardan sonra. Çünkü çok agresif oranlara geldiler zaten. Şimdi bir anlaşma sağlansa bile hafta sonu pek de aslında hani ya kaça düşecekler? Yani bu, buradan artık sürdürülebilir oran kaçtır? yüzde elli mi? yüzde elli de yüksek. Yani piyasayı tekrardan eski ruhuna, haline döndürebilecek oran kaç mesela? Bunu öngörmek de çok zor. İlk toplantıda bir şey beklemek de aslında biraz zor. Bu bir süreç gibi geliyor. E, muhtemelen ileride eğer ipleri koparmazsa Trump bir şekilde, e, bağları koparmazsa Bu akşamdan sonra gümüşte durum ne olur? Şimdi onu e, altınla korelasyonuna göre değerlendirecek olursak e, yani şöyle hala tarifelerin öncelikli olduğunu söyleyebiliriz. Eğer enflasyon korkusu devam ederse altında yukarı yönlü hareketler sürpriz olmayacaktır. Bu sadece bir düzeltme olarak kalır. Fed'in şu an e, nasıl söyleyeyim? Şimdi öncelikli konumuz altınla ilgili konuşuyoruz tabii ki şu an. Yani gümüşü de buna bağlayacağım. E, enflasyon ve enflasyonu şu an en çok etkileyen şey maalesef Fed değil, Trump. E, dolayısıyla Trump politikaları daha önemli olacak A B D-Çin ilişkileri. Fed konusuna gelecek olursak eğer enflasyonla mücadele konusunda hala kararlı bir şekilde kalmaya devam ederse Fed teoride altını bunun baskılaması lazım. Ancak Trump bunun arkasından e, söylemlerini devam ettirirse, katı tutumunu devam ettirirse, biraz açgözlü diyelim, o politikalarına devam ederse enflasyonist görünüm tekrardan altını destekleyebilir. Bu da ister istemez biraz sanayi metali olması nedeniyle negatif ayrıştığı doğru gümüşün ama e, gümüşü de yukarı çekecektir muhtemelen. Yani bunun da bir düzeltme, bu düşüşün düzeltme olmasına neden olacaktır yani. Ancak yani düşüncemi söyleyeyim. Fed'in görece şahin bir tutum sergilemesi, dol-, kısa vadeli hareketlerden bahsediyorum. Dolarda bir toparlanma sağlarsa gümüş ve altın tarafında baskı oluşma ihtimali normal karşılanabilir bu akşam. Uzun gün aşırı hareketlerden bahsetmiyorum. Bahsedemem. Daha normal bir zamanda belki bahsedebilirdik. Önce şimdi bu akşamdan sonra Trump'tan bir açıklama gelirse tüm söylediklerim boşa çıkabilir çünkü. Ki normal şartlarda bile zaten çok riskli. Ee, bunun dışında ne söylenebilir? Ya teknik anlamda orta vadede, yani günlük grafikten bahsediyorum şu an. İkisi de düzeltme hareketi gerçekleştiriyor gibi görünüyor. Altında bir ikili tepe riski oluşmazsa tabii ki. Yani şu alan bile aslında gümüşün şu anda çok büyük belirsizlik içerisinde gittiğini gösteriyor. Ya altın bile bu tabloda daha net şu an. Nasdaq tarafında da bakın şu, dikkat ettiyseniz riski yüksek tüm varlıklarda, riski yüksek derken neden bahsediyorum? Hisselerden bahsediyoruz. Hisselerin oluşturduğu endekslerden bahsediyoruz. Altından bahsediyoruz. Gümüşten bahsediyoruz.
Tüm bu varlıklarda dikkat ettiyseniz bir sıkışma söz konusu ve bu sıkışma sadece Fed sıkışması değil. Yani bakın dört saatlik grafik ve uzun süreden beri devam eden bir sıkışma var. Bu sıkışmanın en büyük nedenlerinden birisi piyasanın uzun süredir zaten riski fiyatlaması. Bakın buradan itibaren fiyatlanan bir risk vardı. Bu sadece tarife riski değildi. Bakın Trump geldiğinden beri yüksek enflasyon riskini sürekli fiyatladı piyasa. Nisan ayından itibaren de bu kez yüksek enflasyon riskini ve sadece yüksek enflasyon değil, artan riskleri fiyatlamaya çalıştı. Şimdi e, artan risk şirketler açısından negatif bir tablo oluşturuyor. Bu da dikkat edileceği üzere zaten Nasdaq tarafında sert şekilde düşüşe neden oldu. Şimdi bir miktar toparlanma var. Tekrar Fed ve Trump'a geleceğim. Şimdi Fed şu an pek piyasa dostu olabilecek konumda değil. Çünkü az önce belirttiğim koşullar var. Enflasyon beklentileri yüksek ve yükselmeye devam ediyor. Fabrika girdi fiyatları şu an hani yurt içine girmeyelim. Yani yurt dışı varlıklardan bahsedelim. Şu an pek sağlıklı olmayacaktır. Ya Fed'le bunu şu an bağdaştıramayız çünkü. Ee, burada da sıkışık bir hareket var. Bu sıkışıklığın dışına çıkması gerekecek. Bunu yapabilecek şey aslında Fed olabilir ancak etkisi sınırlı kalacak gibi görünüyor. Çünkü ana konumuz Haziran toplantısı, hala bir belli bir süre var. Birçok başlık göreceğiz. Bir de Trump. Bu hafta sonu bir toplantı olacağı açıklanmasaydı daha rahat belki bir tablo sunulabilirdi. Fakat Fed'in şu ya bu akşam bu hareketi bu bandın dışına çıkarma ihtimali kalıcılık sağlayacak mı sağlamayacak mı, bu daha çok bir netlik sunacaktır bize. Biraz karışık konuştuğumu biliyorum ama bu, bu tür bant hareketlerinde kontrol alanı kendinize belirleyip, kontrol bölgeleri belirleyip onlar üzerinden ilerleyebilirsiniz. En mantıklı hareket o olacaktır. Bakın şöyle de son olarak paylaştığımız Nasdaq grafiğini göstereyim size. on dokuz bin sekiz yüz ve yirmi bin seviyelerini oluşturduğu bölge üzerinde yukarı yönlü görünüm şu an için ön planda gibi görünüyor. Bakın buradaki bir e, hareket de var. Yani şöyle e, bu haftanın oluşturduğu bir destek var. Bu desteğe de dikkat etmekte fayda olacaktır. Çünkü buranın üzerinde hep kalıcılık oluşturmuş. Dolayısıyla bu bölge üzerinde yukarı yönlü görünüm hala ön planda olabilir. Ama Fed bunun için destekleyici değil diye düşünüyorum ben. Yani Fed piyasaya çok cesaret veremeyecek çünkü enflasyonu öncelik olarak hala kabul ediyor. Yani maalesef bugünlük çok tatmin edebilecek cevaplar veremiyorum o yüzden.
<clears throat> Tabii aynı koşul eğer dolar endeksinde beklenen tepkiler gelirse, yani normalde Şahin Fed biliyorsunuz daha yani güçlenen dolar demek. E, güçlenen dolarda özellikle kısa vadeli hareketlerde, yani yarım saat, kısa vadeli derken yarım saat kırk beş dakika gibi en maksimum hareketlerden bahsediyorum. Ya Fed'in ilk tepkisini en çok alabildiğimiz fiyatlama reaksiyonu zamanlar. E, bu zamanlarda dolarla korelasyonu biraz güçlenebiliyor karşıt varlıkların. Altın, gümüş gibi. Dolayısıyla hani görece Şahin Fed eğer dolar endeksinde fiyatlanırsa, doları yükseltirse kısa vadeli hareketlerde kar satışı da altında, gümüşte biraz daha hız kazanabilir. Ya ancak hala dikkat etmişsinizdir zaten. Saatlik grafikte de işte dört saatlikte de ne hangi şeyi açarsam açayım altın tarafında yukarı yönlü görünüm çok bariz bir şekilde oluşuyor. Gümüşte bunu görmek için günlüğe dönersek daha net görüyoruz. dört saatlikte bu karışık periyodun çok daha uzun sürdüğü görülüyor. Evet, sanırım soruları yanıtladık gibi görünüyor. Evet, zaten e, Haziran toplantısında da tekrar görüşüyor olacağız muhtemelen. Orada da tekrar değerlendirmeye çalışırız. Umarım daha net bir tablo sunabiliriz o zaman sizlere. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ederim. Herkese başarılı işlemler dilerim.